Bu kez Alparslan hükmü yıkmaya mecbur kalacak.
Ben ona el uzatırım. Güzellikle ver.
Yoksa mı?
Yoksa ben gelir alırım.
Bakalım nasıl alacaksın? Tekfur'un öldüyse sen niye hayattasın?
Kutsal Romalı.
Yalan.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Alparslan Büyük Selçuklu mükemmel bir bölüm ile sezona bomba gibi girdi. Gidişata baktığımızda sezon Yınal Bey'in hainlikleri ve Gregor'un oyunları ile bir müddet gidecek gibi gözüküyor. Peki yeni bölümde neler olacak? Yeni bölüm yine birçok olaylar ve aksiyon dolu olacak ama yeni bölümün ana konusu Alpagut olacak. Alpagut ajanlık görevine Ani Kalesi'ne devam edebilmek için birçok işkenceye göğüs gererek aslında kim olduğunu söylemeyecek ve Tekfur Gregor'u zor da olsa ikna edecek. Alpagut Vaspurakan Kalesi alındığında istese Alparslan'ın yanına bir Alpi ya da komutanı olarak geçebilirdi ama o çok daha faydalı olacağı için Ani Kalesi'nde Tekfur Gregor'un yanında ajanlık yapma görevini seçti. Kısa analiz videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda daha detaylı analizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.